Hadi Tepegöz, yenersiniz siz şu huysuz ve karısını, hadi yenersiniz.
Minecraft Güçlüleri sunar.
Evet Tepegöz, hadi bakalım güzel bir şekilde onları pataklayın, hadi bakalım. Gösterin onlara günlerini.
Kemerlerinizi bağlayın, aksiyon başlıyor.
Evet huysuz kız. Şimdi senin saçını başını yolacağım, gel buraya. Güleyim bay. Tepegöz kız, fazla şımarma. Bak senin saçını başını yolacağım ha kız. Beni sinirlendirme. Burada dağ gibi kocam var.
Ha? Oy Toskut, sen benim karıma nasıl hakaret edersin ha? Şimdi seni uçlu mızrağımla delik deşik edeceğim. Gel buraya. Öleceksin yeter. Bıktım senden ya. Al bunu. Hoş.
Lütfen abone olmayı unutma.
Tepegöz, ahır ol lan. Sen kimin karısına sataşıyorsun lan? Gel lan buraya. Lan sen benim karıma mızrak atarsan ben de senin karına baltayı saplarım lan. Gel lan buraya. Karının işini bitireceğim lan.
Tepegöz ailesi Huysuz ailesi videomuz yarın yayında.